Dostlar selamlar. Yeni bir piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Dolarda kritik direnç kırıldı arkadaşlar. Altın, gümüş ve kripto paralarda dönüş sinyalleri gelmeye başladı. Özellikle kripto paralar tarafında ekstra satışlar vardı. Satışların sebebi belli oldu. Peki bundan sonra neler olacak? Hep birlikte isterseniz gelin beraber değerlendirelim. Analize geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Her videoda iki tane takipçime kendi kullandığım stratejilerimi hediye ediyorum. Peki nedir bu stratejiler? Borsada hisselerde alsat yaparken, spot piyasada dolar, altın, gümüş vesaire alsat yaparken, keza kripto paralarda hem spot hem marjin piyasada ayrı ayrı kullandığım yüzde seksen beş yüzde doksana yakın başarı oranı sağladığım stratejilerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar bunları parayla dahi satmayı düşünmedim ki bundan sonra düşünmüyorum. Sadece videolarımda hediye edeceğim. Bu hediye etkinliğine katılmak için kanala abone olup videoya bir beğeni, bir tane de yorum bırakmanız yeterlidir arkadaşlar. Gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Dolar direncini kırdı arkadaşlar. Peki hedefler neresi? Herhangi bir geri çekilme olacak mı? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Şöyle bir ekonomik takvime bakmak istiyorum, veri takvimine. Yarın saat on beş otuzda Türkiye saatiyle üç buçukta A B D'den enflasyon verisi gelecek arkadaşlar. Nisan ayı enflasyon rakamları açıklanıyor. Mart ayında yüzde sekiz buçuk çıkmıştı, e, A B D tarafında enflasyon. Hani bu ay ise ben Nisan ayındaki enflasyon rakamının yine yüzde sekiz buçuğa yakın olmasını bekliyorum. üç aşağı beş yukarı bu aralıkta olacaktır. yüzde sekiz virgül dört olabilir. yüzde sekiz virgül altı, yüzde sekiz virgül yedi olabilir. Bu civarlarda geleceğini düşünüyorum. Çok çok önemli bir veri. Niye? Gelecek aylarda Fed'in ne kadar faiz artıracağını, ne tür mesajlar vereceğini işte bu enflasyon verisi belirleyecek arkadaşlar. O yüzden piyasalar adına çok kritik. Ben bu rakamlarda gelmesini bekliyorum ve piyasalara en azından altın, gümüş ve kripto paralara bir tık daha can suyu olmasını bekliyorum. Bu arada kripto paralar tarafının ekstra satışlar yediğinden bahsediyorduk. Arka planda küçük yatırımcının bilmediği bazı olayların döndüğünü sizlere aktarmıştım arkadaşlar. Hatta bunu Twitter'da da bol bol sizlere tweet olarak aktarmıştım. İlginç zamanlardan geçiyoruz. on senedir aktif trade ediyorum. Ama son iki üç gündür gerçekleşen absürt fiyat hareketlerini şimdiye kadar hiç görmedim. Sebebi nedir? Bazı ihtimaller var. En güçlüsü arka planda bizim bilmediğimiz ama büyük paranın bildiği bir olay var diye sizlere aktarmıştım. Peki sebebi neymiş? Sebebi arkadaşlar, e, Terra ekosistemine ait A B D dolarına sabitti algoritmik bir stabil coin olan U S D T arkadaşlar sabah saatlerine, e, yaklaşırken, e, yüzde altmışa yakın bir satış yedi. Normalde bir dolar olması gereken stabil coin, yani bunu, şu, bunu şöyle düşünün, Tether gibi her zaman bir dolar olması gereken, e, bu stabil coin bir dolardan altmış sentlere kadar geriledi arkadaşlar. İnanılmaz bir şey yani kripto paralar piyasa, piyasasında Yok yok. E, resmen kurtlar sofrası. Tabii bunun e, Terra Luna'da arkadaşlar neredeyse yüzde altmışlık bir satış yedi. İnanılmaz bir satış yedi. Ve arka planda bu tarz olayların döndüğü e, büyük para biliyormuş ve arka planda bir sürü coin satımı, işte B T C satımı vesaire. Piyasa bu şekilde absürt satışlar neden oluyormuş. Biz ise bunu bugün öğrendik arkadaşlar. Ee, sebebi buymuş. Peki bundan sonra neler olacak? Şimdi bunların hepsini tek tek değerlendireceğiz. Dolar demişken dolarla başlayalım. Şimdi dolarda arkadaşlar kritik direncin geçildiğini son bir buçuk haftadır sizlere aktarıyorum. Özellikle bakın F E D toplantısından sonra, yani neyden bahsediyorum? Bakın F E D toplantısı günü attığım videolarda, çektiğimiz videolarda sizlere saatlerce bunları anlattım. Ee, hani bakın on dört seksen dokuzdan satış yedik ama bu satışa aldanmayın. Bakın on dört yetmiş birlere kadar geri çekilme olabilir dedik. on dört altmış dokuz vesaire görüldü. Buradan geri dönecek ve direnci geçmek için gelecek. Çünkü doların çok fazla bir zamanı kalmadı. Göstergeler pozitife dönüyor ve dünyada dolar endeksi inanılmaz derecede değerlenme söz konusu değil, sizlere aktardık. Ve birkaç hafta içinde dolarda sert hareketler göreceğiz dedik. Bakın mum boylarının sizlere uzadığını aktardım. Hatta dünkü çektiğimiz videoda da yine aynı şekilde on beş T L'nin geçildiğini, bu saatten sonra ilk hedefinin on beş yirmi iki on beş yirmi beş aralığının olduğunu aktardık. Bugün ise dolar on beş yirmi altıları test etti. Şu an ise on beş yirmi beşlerden geçiyor. Bakın bundan sonra dolarda çıkış hareketi başladı. Geri çekilmeler sınırlı olacaktır. on beş yirmi, on beş on, on beş on sekiz hattı bir destek. Ee, buradan bu süreçten sonra müdahaleler birazcık daha zayıf olacaktır. Hatta Merkez Bankası'ndan çok fazla bir müdahale ben beklemiyorum. Ve doların şu anki hedefi arkadaşlar çok fazla bir geri çekilme olmadan on beş yetmiş beşlere doğru yol alması. on beş yetmiş beşler dolar T L'de kısa vadeli maalesef hedefimiz arkadaşlar. Peki destek seviyelerimiz nere-, neresi? on beş on sekiz, on beş yirmi bu aralıklar destek hattı olarak çalışacaktır. Dolarda çok fazla bir geri çekme beklentim yok. Anlık bakın on beş onlara da doğru bir iğneleme olsa bile bu geçici olacaktır. Tekrardan alımlar gelecektir. on beş yetmiş beş maalesef dolar T L'de hedef. Dirençler kırıldı. Dolar çıkışına başladı. Günlükteki göstergelere baktığımızda her şey pozitif seyrediyor. Beklediğimiz gibi mum boyları uzamaya başladı. Bakın yeşilin üzerinde fiyatlıyoruz ve maalesef ikinci yeşile doğru on beş yetmiş beşlere doğru dolarda çıkış hareketi devam edecek gibi duruyor. Bakın göstergelerin M A C D'nin pozitife döndüğünü, al yaktığını, histogram çizgilerin birbirini kestiğinden bahsettik. R S I tarafı yetmişin üzerine attı. Maalesef dolar T L'de çıkış hareketinin devamını bekliyoruz. Peki, peki haftalıklar, haftalıklarda bakın parabolik direncine doğru ilerliyor. Ee, parabolik dirence hangi aralıklardan bakıyoruz? Parabolik sara. Merak edenler için sıfır nokta sıfır iki, sıfır nokta sıfır iki, sıfır nokta iki.
Yani dolarda bu aralıklar çok güzel çalışıyor. Ee, her daim destek direnç olarak bakın on beş yetmiş beşlere denk gelen parabolik direnci var. Yani burası arkadaşlar maalesef dolarda artık e, gelmesini beklediğimiz bölge. Göstergeler maalesef pozitife döndü. Dün Euro T L'den bahsettik. Euro T L'de de hareket başladı. Özellikle dolar endeksindeki gerilemeden dolayı Euro T L'de ki çıkışların bir tık daha hızlı olabileceğinden bahsettim. on beş seksen beşlerdeydik dün itibariyle. Özellikle on altı sıfır altı hedef halindeydi. Buranın geçildiğini görüyoruz. Peki şimdiki hedef nere? İkinci hedefimiz on altı altmışlar. Asıl çıkış Euro'da on altı altmış geçildikten sonra başlayacak. on yedi seksenler hedef haline gelecek. Euro tutanlar, Euro borcu olanlar için bakın on altı sıfır altı bundan sonra destek hattı olarak çalışacaktır. Üzerine attık, hacimli bir şekilde kırdık. on altı altmışlar kısa vadeli hedefimiz. Ee, hemen buradan altına geçmek istiyorum. Altın yatırımcısı sabır. Dönüş sinyalleri gelmeye başladı. E, nereden anlıyoruz? Bakın bu bant aralığında böyle biraz daha sakinleşmeye başladı. bin sekiz yüz ellinin şu anlık, şu anlık güzel bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Hani aşağı bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuz desteği var ama şu anlık bin sekiz yüz elli desteği çalıştığı için e, bu destek hattını koruyacağını düşünebiliriz. bin sekiz yüz elli ile bin dokuz yüz dolar arasındaki dalgalanma devam edecek. Altında özellikle yarınki enflasyon verisinden sonra yukarı yönlü bir düzeltme hareketi görmemiz muhtemeldir diye düşünüyorum. Hani burayı kırdı diyelim, bu sefer bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuz devreye girer ama çok da fazla ucuzlatmak istemeyeceklerdir. Bakın dünyada enflasyon aldı başını gidiyor. E, tüm merkez bankaları faiz artırımına gidiyor ama ülkelerindeki enflasyonu önleyebilecek bir faiz artışı değil. Altın demek enflasyon demek arkadaşlar. Daha doğrusu enflasyon demek altın demek. Enflasyon yükseliyorsa altının düştüğü bir ortama çok da şahit olacağımızı düşünmüyorum. O yüzden altın yatırımcısı orta ve uzun vadede devam. Bakın dün gram altın çizimlerimiz arkadaşlar. dokuz yüz T L civarları bizim için alım bölgesiydi. Son birkaç videodur. Bakın ben buradan alırım dedim. sekiz yüz doksan geldi, alırım dedim. Ve şu anlık yukarı yönlü hareket başladı. Şu anlık dolar kaynaklı çıkıyoruz. dokuz yüz üzerinde dokuz yüz yirmi beş ilk hedefimiz. Daha sonra dokuz yüz otuz yedilere doğru çıkışın devamını bekleyeceğiz. Ons altında katılmasıyla beraber önümüzdeki dönemde e, daha da hareketlerin sertleşmesini bekleyebiliriz. Altında çok fazla bir düşüş beklentimiz yok. dokuz yüz T L gelirse tekrardan alırım. Bakın açık ve net bir şekilde söylüyorum. dokuz yüz otuz, dokuz yüz yirmi beş, dokuz yüz otuz yedi, dokuz yüz elli dokuz hedef, dokuz yüz seksen beş bir sonraki hedef. Çıkışların devamını bekliyoruz arkadaşlar. Gram gümüş T L, gram gümüş T L'de ufak ufak tepki vermeye başladı. Gram altınla beraber on bir T L'ye doğru hareket devam ediyor. Devamını bekliyoruz. Geçilmesiyle on bir otuz hedef haline gelecek. Hemen buradan Şöyle bir e, petrolde bakmak istiyorum. Petrolde hemen açmak istiyorum. E, bu arada bugün benzine seksen kuruşluk seksen kuruşluk daha bir zam geliyor arkadaşlar. Enflasyonu durdurmak gerçekten imkansız. Maalesef maalesef bu zamlar arkadaşlar bize e, çok büyük bir enflasyon olarak geri dönecek. Onu bir kere belirteyim. Petrol fiyatları düşmüyor. Sıkışma devam ediyor. Hani yüz on beşten satış yedik, dirençten tekrar geldik desteğe. yüz iki desteği çalıştı. Buradan tekrar dönüp yüz on beşlere doğru gitmesini ben bekliyorum. Hani şöyle baktığımız zaman bu sıkışan hareket eğer ki yani doksan yedileri aşağı yönü kırmazsak e, yukarı yönlü gideriz ki o da tekrardan yüz otuz dolarlar demek. Bir miktar daha ama şu an yüz iki ile yüz on beş arasındaki dalgalanma devam edecektir. Umarım önümüzdeki dönemler en azından bir tık daha rahatlarız. Dolar endeksi. Dolar endeksi yüz dört üzerine atamadık. Kapanış görmedik. Şu anda halen deniyor ama bir türlü geçemiyor. Direnç de bayağı yıpratıldı. yüz dört üzeri günlük kapanış görmedi. İşte şöyle yüz iki otuza doğru gevşeme çok çok normal olacaktır. Ee, bir gevşeme geleceğini düşünüyorum ben. Şöyle bir bakıyorum, hani göstergelerde çok fazla bir sinyal yok. Ee, ama günlükte en azından M A C D'nin yorulduğunu, R S I tarafında uyumsuzlukların, negatif uyumsuzlukların olduğunu görüyoruz. Bu da yüz dört üzeri kapanış görmedikçe benim beklentim yüz iki otuz, yüz bir otuzlara doğru geri çekilmenin gelmesi. Bu neyi rahatlatacak? Kripto paraları rahatlatacak, altın gümüşü rahatlatacak. Ee, bu şekilde bir hareket ben bekliyorum arkadaşlar. Şimdi platinum, paladyum değerlendirmeyeceğim. Yani oradaki hareketlerin çoğu ons altında beraber hareket ettikleri için e, şu anlık onlara değinmeyeceğim. Ons'ta yukarı yönlü hareket başladığında orada da zaten hedefleri konuşacağız. Şimdi evet, gelelim kripto paralara. Evet, e, Terra'nın e, o saçma sapan hareketlerinden sonra artık komplo mu değil mi bilmiyorum. Ama piyasalar gerçekten alt üst olmuştu. Peki kripto paralarda ne bekliyoruz? Bitcoin'de. Şimdi Bitcoin'de e, tabii piyasalarda bu tarz bir hareket olunca stabil dediğimiz coin yüzde altmış yani yüzde kırk bir düşüş sergileyince alt üst oldu. Panik Bitcoin satışları, panik marj işlemlerin patlaması, insanların lik olması fiyatları buraya kadar çekti. Hani buralarda en azından bir dip yaptığını düşünebiliriz. E, piyasa bir tık daha rahatlayacaktır. Özellikle bir de dolar endeksi satış e, yese, dolar endeksi geri çekilse Bitcoin tarafında tekrardan şöyle bir otuz altı bin dolarlara doğru çıkışı ben bekliyorum. Yani otuz altı bin dolar üzerindeki hareketlerde asıl rahatlamayı yaşayacağız. Şu an takip ettiğimiz seviye yirmi dokuz bin yedi yüzlerde güzel destek buldu. otuz altı binlere doğru alımların gelmesini bekleyebiliriz. E, kripto paralar ile ilgili düşüncelerim de bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın.